Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Esile'yi rahatsız ediyoruz. <laughs> Şimdi onun kafasından gireceğim. Aramayacağım ya, hiçbir şey yapmayacağım. Böylesine. Öylesine pardon. Diyeceğim ki selam falan. Bu oyunu ilk defa oynuyorum. Bu ne be? Ve pardon Azra diyorum. Esile hep böyle oyun oynuyor. Abisiyle beraber. Ve evet, bak nereden bildim. SRM Esila. Bizim aramız bozuktu dün. İyi, benim karakterim niye böyle anlayacağınız gibi. Bu arada bunlar nerede olabilir? Hep böyle şey oynuyor onlar, nasıl desem böyle. Aa, dur, bu Esila olabilir mi? Hemen koş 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 koş. Dur, ilk önce en önemlisi karakterimi yapmam gerekiyor. Yok. Bu değil kesinlikle. Yok, bu da Esila değil. Geçen de Esila beni oyundayken görmezden geldi. En sevmediğim şey. Ya diyorum merhaba. Cevap var mı sizce? Yok. Ev mi alsam daire mi? Dur arsa. Ki bakmam lazım bunların evi nerede? Esil'cim canım benim. Kör müsün? Canım benim. En sevmediğim şey biri beni geçen de öyle yaptı. Benim çete bile bakmıyor geri. Neyse. Esila. Gene çok gıcık edici bu arada. Düşünsenize oynuyorsunuz arkadaşlar. Sizi umursamıyor. Nerede olabilir ki? Araba alayım yani en azından. Sıradan alacağım şu an. Ay. Durun. Bu arada burada mesaj yazılıyordu. Öyle görür herhalde. Esila. Abisine yazdım bu arada. Esila nerede acaba? Heh, burada. Yazdı mı? Yazmamış. Hadi sen arabamı niye çalıyorsun? Gerizekalı. <gasps> Geri yazdı. Şu anda gülesim geliyor. Niye bilmiyorum. Ama ay arabam da çalındı zaten. Dur. Hello mu yazdı az önce? Hi mi yazdı? Hello yazdı. Ya Esile yazıyorum. Neyse boş ver. Eviniz nerede? Ay.
Lan yazı niye gitti? Tam neredesiniz yazayım. Neredesiniz? Neredesiniz? Hadi bakalım. Ya şu an çok rahatsız olduğum şey abisi yazıyor ve onların beraber oynadığını da biliyorum. Bakalım. Oo, burada bir bisiklet var. Buna bineyim. Tamam. Ay bu ne be? Doğru düz kullanılmıyor bile. Hayır ya bu ne? Oyunu pek oynamayı <laughs> bilmiyorum. Bu da daha doğrusu Brookhaven gibi bir şey. Aa. Bir dakika. Şu an düşündüğüm şey. Çüş. Oha. Çıktılar. Yo, çıkmamışlar. Ha? Hayır ya, bu gel. Bak ben oynayacağım bir ara. Esila girsin hele bir oyuna. Çıkacağım. Onu umursamayacağım. Geri zekalı. Bye. Zaten biz Esila'yla küstük. Geçen de aynısını yaptı. Mallar. Orospu çocukları, geri zekalılar.